Şu an Oyun Kralı kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün kuzenimle online çekim yapacağız. Kuzen, evi düzenleyelim.
Heh. Hadi düzenleyelim. Neler yapacaktık? Ha, şimdi ben bir ikili şey yapayım. Ya biz eskiden yaptırdık da çıkmış nedense.
Evet arkadaşlar.
Ha bak mesela. Bu da nota bloğumuz. Bak. Li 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 li. Ne biçim ses çıkırsa.
Evet arkadaşlar.
Bok gibi ses çıkıyormuş ya. Onun neresini nota bloğu anlamadım. Hadi bakalım neler koyacaktık. Aa, üstte de bir şey yapalım mı? Ha sahi bunlar vardı değil mi? Bak ben gidiyorum üstte zıp zıp yapacağım.
Evet arkadaşlar.
Anam. Bak buradan da merdiven koyayım. Merdivensiz olmaz.
Ben de kuzen içeriye ne yapayım? Yatak matak.
Yap olur. Bak bunları kırmam gerekiyor kuzen.
Tamam, kır kır. Sıkıntı değil onda.
Ay oğlum bak. Merdivenleri koyalım şöyle. Şunları da kıralım.
Evet. Ben ne aradım? Ee, bu.
Anam yanlış. Heh. Koydum.
Bunu koyacağız.
Koydum. Hı. Ha, çıkalım.
Sandık koyalım arkadaşlar. Hepsi kuzenimle aynı. Eşit. Yani ikimizin.
Kuzen yukarı baksana. Bak yukarıda ne var.
Bekle kuzen.
Hihihi. Üstünde slime bloğu var.
Tamam kuzen, bekle.
Bu biraz küçük oldu. Biraz daha büyük yapayım. Anam yürünmüyor. Slime bloğunun üstünde yürünmüyormuş. Bunu öğrendim. İki tane koy kuzen.
Koydum kuzen, dur. Başka ne koyalım kuzen?
Koy işte bir şey. Aa, kuzen. Ben şey yapıyorum burada. Nerede o? Ha, nerede? Çiti bulamadım ya anasını ya. Ha, T burada. Nedir çiti?
Evet kuzen.
Hı.
Bak neler koydum. Bak.
Gördüm kuzen.
Ne koydum?
Eşya, eşya masası koymuşsun.
Bak.
Üç tane. Üç tane de şey koymuşsun. İki tane de yatak koymuşsun.
Bak şuraya ne koydum bak kuzen.
Oy. Bakayım kuzen. Karşıdan bakıyorum. Kuzen. Oraya baksana.
Dur kuzen.
Ben yukarı çıkıyorum. Yapayım. Benim.
Bir şuraya televizyon yapalım.
Anam anam oyun kastı.
Arkadaşlar ve devam ediyoruz hala. Ee, mesela ne koyalım?
Mesela ne koyalım? Ee, bir sıkıntı oldu. O, kuzenim o yüzden oyundan çıkmak zorunda kaldı.
Geliyorum.
Kusura bakmayın arkadaşlar ama şimdi hemen gelecek.
Oraya, oraya gitmeyi nereden öğrendin lan sen? Sen, sen en son galiba.
İbo evet. Ah kuzenim.
Geldim kuzen.
Aa kuzen şeyi unuttuk.
Neyi?
Buraya mantarlar koyuyorduk. Mantarların üstüne meşale koyuyorduk.
Koyarız kuzen. Bir önceki videoda koyduk da. Allah. Ben buraya zıbı zıbı yapıyorum. Kuzen.
Tamam kuzen. Ben ne yapayım?
Koydum. Kaç. Oh, slime blow çok güzel.
Kuzen.
Ben ben geliyorum. Hop. Kuzen neredesin ya? Ana kuzen bak yanımıza bak.
Aa evimizin şeyi.
Buraya kadar uzanıyormuş. Çok az lan.
Zıp zıpımız nasıl oldu arkadaşlar? Beğendiyseniz yoruma kalp koymayı unutmayın.
Ay slime'a basıyorum hiç sevmem.
Arkadaşlar yukarıya bir zıp zıp yapmış olduk.
Yanlışlıkla koydum lan. Oha lan. Vallahi çıkıyor.
Evin içine girelim.
Ben bunu üçlü yapıyorum kuzen. Bu ikili olmadı. Üstüne çıkabiliyorsun. Belki üstüne zıplayıp geçeriz falan. Olmadı.
Evet kuzen başka ne yapalım?
Ev güzel yani. Kuzen. Daha ne yapalım diyorsun.
Bilmiyorum.
Allah. Yaparız bir şeyler de. Hiç bilmiyorum yani kuzen.
Kuzen şuraya koyma.
Koyarım kuzen. Vallahi koymamışım, koydum sen. Anam.
Ne oldu kuzen?
Bulut.
Bulutlara mı geldik?
Yani tabutların oradayız şu an.
Ev o kadar büyük yani. Güzel yaptın mı?
Oldu kuzen.
Ama bir tane daha büyütürsek daha iyi, daha iyi olacak diyecektim ki limit.
Olmuyor. Sona erdi.
Ama yüz yirmi sekiz az değil mi kuzen?
Bilmiyorum ki.
Aslında iki yüz kırk sekiz mi öyle bir şey olması gerekiyor. Yani.
Kuzen açtım senin için.
Ha. Şunları direkt büyütelim mi kuzen?
Hadi. Hadi şey yapalım. Hani dünkü yaptığımızı.
Ne yapacağız? Dur kuzen, ben bir şey alıp bir şey yapacağım bak. Kuzen.
Söyle.
Şu, şu şuna şuna iyi bak. Şu en soldakine iyi bak.
Ne yaptın kuzen sen öyle?
Büyüttüm kuzen.
Nasıl büyüttün?
Kemik tozu verince büyüyor kuzen. Bak hepsini büyüttüm mesela.
Hmm, tamam.
Büyü büyü. Hepsini kocaman yaptım. Tamam. Tuvalet nerede kuzen? Çok sıkıştım. Allah.
Aa, tuvalet yapmayı unuttuk kuzen. Ha şuraya yapıyorum. Gel.
Donuma yapacağım kuzen.
Ben yapıyorum buraya kuzen.
Yap kuzen. Dur ben tuvalete koyuyorum.
Ben kurdum kuzen.
Kapısını... Oğlum niye camla yapıyorsun? Herkes bizi görecek ya.
Taşla mı yapalım?
Taş ya da bir şeyden yap. Şuraya koydum. Koy be, kömür bloğundan yapıyor. Çok akıllıca bir fikir. Şuraya da bir kapı koyalım.
Dur çekil. Kuzen çekil.
Koydum. Sıçıyorum kuzen. Ah.
Kuzen yanlış yere koydun. Şöyle bir buraya koyacaktım kapıyı.
Buraya mı?
Heh.
Koydum kuzen. Kuzen kapı açılmıyor kuzen. Sağ ol kuzen. Oh, artık oturma şeklini. Ben şu blokları bir içine bir şey koydum mu lan sandıkla?
Koymadım kuzen.
Kara bak bunlar ne lan? Vallahi slime. Atımız da olsun mu?
Kuzen şimdi ne yapalım?
At koyalım mı?
Çiftlik yapalım.
Dur bak bir şey koyacağım. Ne koyalım evimiz içinde ne olsun?
Ne koyalım?
Bir tane hayvanımız olsun. Dur. Elime bir şeyler alıp. Bak, kuzen bakma bak.
Neden kuzen?
Sürpriz, sürpriz olsun. Yanlış bir şey aldım.
Al kuzen.
Ne yapıyorsun kuzen?
Bak kuzen bak bak. Ne yapacağım kuzen? Anam, yavru çıktı ya lan. Yavru! Nereye gidiyor?
Nereye gitti kuzen?
Ah, o sıçıyor herhalde. Gördüğüme göre sıçıyor.
Anam nasıl büyüdü kuzen o?
Ben büyüttüm kuzen.
Çiftleştir kuzen onları.
Çiftle, çiftleştirdim kuzen. Öpüşüyorlar. Aha küçük tavuk.
Yavru oldu.
Bunlar da bizim olsun.
Hatta bu oda onları yapalım mı?
Ha? Tam bu oda onların olsun.
Hadi bu odanın üstüne bir oda daha yapalım. Ama aynı şekilde.
Nasıl?
Bekle sen. Sen hiç kal tamam mı? İbo bak. Kuzen hiç çıkma bir tamam mı?
Nereden?
Kaldığın olduğun yerden hiç çıkma.
Buradayım ben kuzen. Üstte niye çıktın kuzen?
Bekle kuzen.
Ben içeri geçeyim şöyle. Ha, kapı açık kaçmasın. Ben şunları ne yapacağım? Bir ben bunları bağlayayım kuzen değil mi? Kaçmasınlar. Bir yere bağlayayım mı kuzen?
Oğlum.
Olur değil mi kuzen? Nerede lan o tasma? Tasmayı bulamadım ya. Hı. Hepsini bağlı. Anam. Yine bir şey oldu. Bağla. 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 Gelin bakalım hepiniz. Gelin gelin gelin. Hatta şuraya koyayım. Buraya bağlayayım sizi. Heh, şimdi bir yere ayrılın bakalım.
Kuzen nasıl gidiyor?
İyi kuzen, ben buraya, buraya bunları bağladım.
Tamam. Kuzen mecbur üç sıra olacak evimiz. Biri yüzüyor ama. Köpeğim.
Köpekler yüzüyor.
Bizim köpekler ne ara yüzmeyi öğrendi be ya?
Ben ne bileyim kuzen. Lanet köpekler. Her şeyi öğreniyorlar iki dakikada. Dur lan. Anam çok tuvaletim geldi. İçi şey ne? Allah. Çıktı be ya. Kuzen bak. Havada duruyorum. Kuzen.
Neredesin?
Bak havada duruyorum. Lan ne yapayım? Çık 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 çık. Şimdi köpeklerin yanına uçacağım. Allah. Allah. Oğlum bunlar dövüş, dövüş mü ediyorlar? Ne yapıyorlar?
Kafa. Ne, ne kırdın lan?
Ya.
Bak. Şuraya koydum ki başka bir yerlere gitmesinler diye. He, yanlış yere koymuşum ya. Oğlum biz buradan nasıl dışarı çıkacağız?
Şuradan.
Nereden?
Buradan kapı yapacağım.
Kapı. Kapı yap kapı. Bak benim olduğum yere. Nereye?
Yap kapı. Senin elinde varsa.
Hemen yapayım kuzen. Bu sefer değişik bir kapı yapacağım. Kapı biraz kötü. Olur mu?
Hemen bakalım.
Tam tuvalet kapısı lan bu. En iyi tuvalete koyayım ben bunu. Değil mi? Tam tuvalet kapısı değil mi?
Evet.
Gideyim tuvalete koyayım.
Aynen kuzen. Ben şu kapıyı şöyle koyayım.
Tuvalet sahibi buradaydı değil mi? Bir yere ayrılamaz. Sizi gidirler sizi. Şunu kır. Bunu koy. Anam.
Ne yaptın kuzen? Cam kır.
Cam kırıldı.
Olsun kuzen. Koyarsın yenisini.
Koydum. Hı. Ben şunu kırayım en iyisi de. Ana. Hı. Bir an şaşırdım.
Ne oldu kuzen?
Anam.
Ya.
Köpeğe vurdum yanlışlıkla lan. Ben bağla dedim.
Vurma kuzen.
Köpeğe vurdu.
Çabuk ona sevgi ver.
Hemen yerinde durursa vereceğim. Verilmiyor. Bir daha çiftleşin lan siz. Çiftleşin lan. Çiftleşiyor. Yeni doğurdular değil mi? Nerede lan? Küçük yavru nerede? İki tane anam. İki tane yavrumuz oldu kuzen. Bunlar bize bela açacak. Söyleyeyim ben sana.
Neden kuzen?
Yerinde durmuyor küçükler. Hı, durun lan orada. Allah. Senin insanı. Ben istersen chestlere şeyler koyayım.
Olur.
Evet, set falan koyayım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik değil mi kuzen?
Evet.
Kanala abone olmayı unutmayın ve istediğiniz onu oyunu yorumlara atmayı unutmayın ve güle güle. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.